Ölüm gerçekten bir son mu? Ya da biz yaşayıp ölmeye devam eden bir ruh muyuz? Reenkarnasyon fikri, antik medeniyetlerden modern bilime kadar tartışılan bir konu. Hinduizm ve Budizm'de ruh, karmasına göre yeni bir bedende doğar. Eski Mısır'da ise ölüm, başka bir yaşamın kapısıydı. Ama bu sadece inanç mı yoksa gerçek kanıtlar var mı? Doktor Ian Stevenson, Virginia Üniversitesi'nde görev yapmış bir psikiyatristti. üç binden fazla çocuğun geçmiş yaşam anılarını inceledi. Çocuklar geçmişte yaşadıklarını iddia ettikleri hayatlara dair ayrıntılar veriyordu. İsimler, aile bireyleri, ölüm şekilleri. Bazı durumlarda söyledikleri bilgilerle gerçekten var olmuş insanların hayatları birebir örtüşüyordu. Örneğin Hindistan'da bir çocuk eski hayatında öldürülüp suya atıldığını söyledi ve söylediği yerde gerçekten bir ceset bulundu. Bazıları bunu kuantum fiziğiyle açıklamaya çalışıyor. Roger Penrose ve Stuart Hameroff gibi bilim insanları kuantum bilinç teorisini öne sürdü. Bu teoriye göre bilinç, beynin nöronlarından ziyade kuantum seviyesinde bir fenomen olma ihtimali var. Eğer bu doğruysa bilinç, ölümden sonra da başka bir formda var olmaya devam ediyor olabilir. Peki ya siz, dejavu yaşadığınız anlarda gerçekten bir şeyleri hatırlıyor olabilir misiniz? Belki de ölüm bu dünya için bir son değil, bir kapıdır.